Buradan omuzda yayın yapacağım 11 bültenini. Sen o zaman bu tarafa gel.
Hasta yanına girmediği sürece yok. O şekilde takabiliyorsun. Teyze. Yok, burası daha önceden düzenlediğimizde hasta odası olarak düzenlemiştik. Yatak açmak için burası bir hocamızın odasıydı.
Teyze iyileşti değil mi ama?
Evet, taburcu olacak. Yarın çıkacak.
Şuraya geçsem köşeye sürmeden.
Geçebilirsin tabii.
Çekebilirim hocam.
Sen de gelebilirsin. Ben de gönüllüyüm zaten.
Tamam abi, yapılmıştır.
Tamam.
5 6. Tamam, zaten 5 tane kullanması gerekiyor.
Ay bir dakika ama mahkumlar göstermeyeyim dükkanı.
Ben bir tane daha antibiyotik vereceğim.
Tamam, kapıyı kapat, geçelim biz orada.
Şey hanım,
Kapımı
Hüseyin Hoca sizin
çıkayım ben canım. Ya da ben çıkarım, gel.
Şunu hocam.
Bekle biraz canım. Bekle bekle. Hoca.
Zorlamayalım hocam. O hoca
Bu değil de başka bir hasta.
tamam.
Onu zaten fotoğraf çekmek tekrar hasta edeceğiz. İyileştirdik valla.
Hocam siz yine böyle Ömer
Böyle.
20 gündür gördüğüm kimseyi tanıyamıyorum.
Evet, gelip gidiyorum ama kimse, yandaki hasta da diyor ki ben seni diyor ilk defa gördüm ama diyor üstümde başka bir şey. Hemşireler daha ön plandalar bence.
Bence de.
Onun için meslek grubuyuz.
Ya hemşirenin yükünü yoğun bakımda ben daha iyi gördüm.
Gördünüz değil mi hocam?
Tabii ki.
Evet. Gördünüz, evet, sağ olun.
Hocam mikrofonu kendisine uzatmak hoş geldiniz Bir şu anda bir doktor buradan doğru.
Merhaba, iyi yayınlar. Şimdi evet, bir doktorumuz da iyileştirdik. Az önce 93 yaşında bir hastamızı iyileştirmiştik. Salgının başından beri yüzlerce hastayı iyileştirdik. Bu bizim için sevindirici bir haber. Ama maalesef daha çok hastalar, az önceki hasta da öyleydi. Karın ağrısı ve nefes darlığıyla bize başvurmuştu. Bey de yaygın kas ağrıları artı gene nefes darlığıyla bize başvurdu. Biz kendisini hastanemizde misafir ettik diyelim. Gerekli tedavileri düzenledik. Solunum sıkıntısı.
Yoğun bakımda 4 gün kadar kaldım. Ya meslektaşlarım, çalışma arkadaşlarım, ya herkes aslında risk grubunda olan herkes ben hastalandıktan sonra çok korktular. Herkesin o mesajları, korkularını gerçekten göz önüne seriyordu. Ama benim toparlamamla onlar da gene umutlandılar. Yine çalışma gayretini, kuvvetini gene bulduklarını bana mesajlarında söylediler.
Gururluyum. Meslek arkadaşlarıma, doktorlarıma, hastane yönetimine ve diğer çalışan herkese çok teşekkür ediyorum. Ya, ufak bir şansım vardı. Benim eşim de doktor olmasıyla ara ara yanıma koruyucu giysilerini giyip geldi. Ama 20 gün boyunca hiç kimsenin yüzünü görmedim. Yani maske, gözlük, koruyucu ekipman çok zor bir süreç.
Abi hazır mikrofon yetişmiyor.
Anlatılmaz yaşanır.
Olsun yerine abi.
Kendiniz
Psikolojikman da çok yorucu bir süreç. Çünkü insanlar size yaklaşamıyor. Yani aslında böyle bir şey yok ama göz teması bile kurmaya korkuyor insanlar.
Abi mikrofon geliyor yakışmıyor.
Ben bunu yaşadım. Diğer hastalara da Allah kolaylık versin. Çok zor. Psikolojikman da desteklere ihtiyaçları olacağı bir süreç.
Abi tamam abi sen
Arkadaşlarım, meslektaşlarım, ailem mesajlarıyla bayağı destek oldular.
Müsaade.
Desteklerini her türlü hissettirdiler. Gerek kaldığım hastanelerin yönetimleri olsun, yoğun bakımdayken hocaların gelmesi, güler yüzü, ilgilenmeleri çok kompleks aslında.
Tamam, önüme geçiyorsun. Yaklaşabilir misiniz biraz mikrofona? Mikrofonu yaklaştırır mısınız?
Hani tek başına bir motivasyonumuz yok. Herkes yoğun bakımda diğer o entübasyonu biten, iyileşen hastaları gördükçe bir doktor olarak da yine sevinerek ve kendime de pay çıkararak motivasyonum devam etti.
Ceylan Hanım, mikrofonu yaklaştırma imkanınız var mı biraz?
Ben yoğun bakımdaydım. O yasak geldiğinde çıktığımda dedim neler olmuş diye. <laughs> 20 yaş şöyle, hiçbir yaş grubu risk dışında değil. Yani şu an benim durumum bile aslında bunu gösteriyor. Genç hastalara bir şey olmaz diyor. Ben 34 yaşındayım. Yaşlılar ne kadar riskliyse bizim için de o kadar riskli. Hastalık evet belki %1, binde bir, milyonda bir gençleri tutuyor ama tutan kişi için %100 demek. O yüzden herkesin çok dikkatli olması lazım. Yoğun bakımlarda ben biliyorum çocuk hastalar var Covid'den yatan. O yüzden hani kimse ben gencim, sağlıklıyım, risk altında değilim diye düşünmemeli. Evde kalmalı, dışarı zaruriyet dışında çıkmamalı. Ekmeği için bazı zorunluluklar yüzünden dışarı çıkanlar müstesna. Onlara saygım sonsuz. Taksiciler, market çalışanları ya da hizmet sektöründe herkese çok önemli. Hepsine, sadece biz doktorlar değil, onların da teşekkür ayrıca ihtiyaçları var. Onlara da teşekkür ediyorum.
Şimdi evde izolasyon devam edecek.
Bir izolasyonum olacak. Çocuklarımı eşim dün Bursa'ya, memlekete götürdü.
Ceylan Hanım, yaklaşma şansınız var mı? Özür dilerim ama.
Evi boşalttık. Bir odayı bana ayarladık. Yaklaşık 14 gün kadar da o odada izole olacağım.
Eşim yanıma girip çıkacak, yine koruyucu maskesi olacak, önlüğü olacak vesaire. 14 gün daha evde izolasyonum, ev konforunda devam etmiş olacağım. Bağışıklık sistemimizin temeli bir beslenme, iki motivasyon. Motivasyonu bırakmasınlar. Bu dönem geçici. Umutlarını kaybetmesinler. Hepsini şu an ben çok iyi anlıyorum. Yani 20 gündür kapalı, 6 metre, 8 metrekare bir odada kalmış biri olarak ev hapsinin ne olduğunu çok iyi biliyorum. Ama hepsi geçici, hepsi bizim için, motivasyonlarını bozmasınlar, yasaklara, kurallara uysunlar. Ömer Faruk Bilici.
Branşınız ne bu arada?
Pratisyen hekimim ben. İkinci başkanlığa bağlı olarak evde sağlık hizmetleri yöneticiliği yapıyorum.
Bu hastanede neredesiniz?
Üsküdar'a bağlıyız. Aslında beni şimdi bıraksalar dönerim ama izolasyonumun devam etmesi gerekiyor. Peşinde de hala akciğerimle ilgili bazı nasıl diyeyim, toparlama süreci olacağı için yaklaşık bir aylık bir istirahat önerdiler. Sağlığım için uyuyacağım ama sahaya dönmek için sabırsızlanıyorum. Arkadaşlarımı görmek için, destek olmak için, çalışmak için.
Arkadaşlar çok yormayalım. Üşütmeyin.
Evet, çok teşekkür ederiz elinize sağlık.
Lütfen bir alkış.
Evet, bir alkışlar da kameralardan. Gösterelim. Burası Covid servisi. Salgınla mücadele eden Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nin Covid servisi. Bir alkış da aslında o doktorlara gelmesi gerekiyor. Hepsi burada mücadele etmeye bir yandan devam ediyorlar.
Cerrahpaşa ailesi olarak, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi çalışanları olarak Covid-19 pandemisi başladığından itibaren iyi organize olduğumuzu düşünüyoruz. Yani Dünya Sağlık Örgütü pandemiyi ilan ettiği anda pazar günüydü. Bütün yönetim toplandı ve bir bilim kurulu. Sağlık Bakanlığımızın bilim kuruluyla neredeyse eş zamanlı bir bilim kurulu oluşturduk ve bu bilim kurulunun yönlendirmeleriyle her gün etap etap yoğun bakımlarımız, servislerimiz teker teker Covid servisi olmaya başladı ve yani Cerrahpaşa ile gurur duyuyorum. Buradaki çalışan personelimiz, temizlik elemanımız, güvenlik personelimiz, hocalarımız, bakın Taner Hocam iç hastalıkları profesörü, Rıdvan Hocam enfeksiyon öğretim üyesi, Hande Hocam iç hastalıkları doçenti, yine asistan arkadaşlarımız, başhemşiremiz, Cerrahpaşa Sayın Başhekimimiz, başhemşiremiz, yani hepimiz bu Covid'le mücadelede Cerrahpaşa ön safta bir mücadele veriyor.